Abi suratı gelse çok fena olur ya.
Abi.
Hadi.
Mi götüreceksin abi?
Tek. Sür kendini. Bu tamamıyla bir de buna asıldığını düşün adamın.
Benim buram niye ağrıyor şu an?
Hı, gel. Bir de siz
Abi ele baksana bir dakika yani şuna bak. <laughs> Benim zaten. Güzel. Bak aydınlanma geldi. İlk videomuz neydi?
Kadir arıyor.
Mola. Evet arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. Her zaman beklenen videolardan biri Sokak Kavgaları serisine devam ediyoruz. Tabii ki bugün yeni bir sürprizim var. Kim mi geldi? <laughs> Özlenen isim burada. Umut abiyle beraberiz ya, yanımızda çirkef insan Tunç abi. Tamam. <laughs> Tunç abi.
Küfürbaz, küfürbaz sahibi o.
Küfürbaz Aybo. Abi millet bir yardırıyor Tunç abi. Bu nasıl şey, bel altı vuruşlar mı olur?
Yardırsın.
Nefret edilen çocuk oldu kendisi YouTube'da. Ama olsun, biz kendisini seviyoruz. Onun niyeti kötü değil.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Bak bak utandı. Tamam tamam.
Allah razı olsun.
Umut abi geldi, bizi kırmadı. Ta İstanbullardan yanımıza kadar. Öyle mi oldu?
Öyle oldu.
İyi. Sağ ol, hoş geldin. Abi bugün sana çok çok merak edilen bir soru sormak istiyorum. Sokakta biriyle karşılaştığında veya iki kişiyle diyeyim.
Hı hı.
Bana üç tane en etkili vuruş tekniğini göster desem ne olur? Yani sokak kavgası pek düşünmeye fırsatın olmuyor.
Hı hı.
Böyle ben arkadaş yapacağım ilk teknik bu. Bununla da işi bitirmeye çalışırım, çeker giderim dersen iki kişi böyle delikanlılar gelmiş seni sıkıştırıyor. <laughs> Babuş falan <laughs> Adana'dan gelmişiz yine. Bilmiyoruz buraları. Ceyhan'da büyümüşüz, böyle elimize maşeti falan çekiyoruz. Hani olay ne?
Olay ne?
Bizim mahalledeki kıza bakıyorsun.
<laughs>
Sen bizim mahalledeki kıza bakmışsın. <laughs> Ana ya olmasın. Olmasın.
Mahallede kızıysa aşığız zaten ona, onu söyledik.
<laughs> Onu en son yaşadığımda iki gün kusuyordum böyle. Diyaframımı hala hissediyorum.
Evet.
<laughs> Baktı böyle.
Tamam. Back fist kroşe. Bu şekil diyelim. Tamam.
Tamam.
Zaten bu yüz açısı. Genelde çeneye vuruyoruz.
Biliyorum.
İyi bilir.
<laughs>
Aha. Yani bunu tek vuruş olarak kullanabilirsin yani. Şimdi buradaki amaç şu. Bir, iki değil.
Nasıl?
Tek seferde ikisini mi götüreceksin abi?
Aha, tek. Tek vuruş.
Görmedim. <laughs> Ben görmedim. Ne oldu?
Vallahi beklemiyordum.
Tamam, bu tek vuruş oluyor yani. Şimdi konuşuyoruz zaten. Zaten iki, şimdi iki kişi ise, iki kişi ise ve kesin kavga edeceğiz artık.
Mesela geldik. Burada sohbet ediyoruz seninle. Aha. Artık şey yok canım.
Kaçarı yok.
Tamam.
Ha, onların vurmasını beklemeyin. Genelde bazen diyoruz yani, bırakın karşı taraf bir şey yapsın, ondan sonra kendini savun. Ama burada ha, iki kişi ise yani hiç beklemeyin.
İki kişiyse böyle bir şey olmaz değil mi? <laughs> Çeneye gelme.
Daha konuşurken açı hesabınızı yapın. Vücudunuzu ayarlayın. Direkt girin.
Çeneye gelse. İşte nasıl yaptım bu?
Çeneye.
Ben <laughs>
Aynı anda.
Ya sikeyim. <laughs> Vallahi yine tırstım ya.
<laughs>
Bir saniye.
Dişlerimi takayım mı? <laughs>
<laughs> Bir dakika ben de düştüm tabii.
Ya o kadar sert vurmayacağım ya.
Hayır hayır.
Senin sertin belli olmuyor.
Hayır abi kusura bakma.
Hissedin. Değil mi? Hissetmeleri lazım.
Aynen.
Sen kalınını al.
Normalde bu vuruş zaten biliyorsun. Siz Muay Thai'de, kickbox'ta hepsinde kullanılan bir vuruş.
Ben ama ikili ilk defa gördüm abi. Şaka değil yani. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Ya normalde bu Muay Thai'de ya da kickbox'ta ya da M M A'de back fist'in atılma sebebi yani sürpriz bir atak bu.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? Genelde durursun, içeri girirsin ya da defansı açmak için kullanırsın.
Kaçı? Aynen.
Hı hı.
Yani defansı açıp içeri basarsın.
He.
Ha, bunu ben kendim derledim gibi bir şey oldu şimdi.
Hı hı.
Yani ben bunu bir yerden görmedim
Ya da yumruğu kaçınca adam arkadan kontra yapıyor.
gibi. Spinning back fist'ler, evet.
Evet.
Ama o iki kişiye aynı anda gireceğin için hız burada çok önemli.
Ya burada ya burada ilk, ilk önemli olan şey açı hesabı.
Zamanlama çok önemli.
Yani iki kişi tabii ki böyle durmayacak. Bazısı böyle duracak, bazısı böyle duracak.
Evet.
Ama önemli olan
Bir de ben farkına vardım mesela, vuracak gibi davranmıyor yani sağa bakıyor, sola bakıyor. Yani böyle bir o adamları şaşırtıyor gibisin. Hani o anda mesela ben bile ne, ne an vuracağını beklemiyordum. Birden çıktı.
Valla ben de beklemiyorum.
Hı hı.
Bir an, hani o da vücut dilini çok iyi kullanıyorsun. Yani sağa bakıyor, bam diye çıkıyor. Bak ben böyle açıyorum abi. <laughs>
<laughs> Hayır dur. Öyle dur.
E zaten şimdi size o kadar sert vurmayacağım. Sadece hani bu ne kadar işe yarayabilir? Onun kararını siz vereceksiniz.
Tamam.
Tamam, bu kesinlikle işe yarayacak ama bu ne kadar seni etkileyecek?
Hı.
Hı hı.
İstersen ben oraya geçeyim.
Yok, <laughs> yok, yok.
<laughs>
Sen düğünden daha tecrübelisin.
Yok canım ya, öyle vurduğum gibi vurmayacağım. Sadece hissetme amaçlı vuruyorum burayı.
Tamam abi peki.
Yani bu.
Hissettim. <laughs> Ben hissettim yemin ederim. Bak şimdi oynadı.
Yani
Vallahi oynadı.
şimdi deminki vurduğum gibi vursam zaten bir de bunu açık yediğinizi düşünün.
Bu eldivensiz olduğu için mi böyleydi?
Bir tek gün. Yok eldivenli olsa da böyle.
Eldiven eldiven bir şey fark etmiyor ki.
Fark etmiyor.
Eldivenin tek olayı seni açmamak.
Evet.
Yani yara vermemek sana.
Aa bak beynim içinde bu yavaş.
O basıncı yaşıyorsun gene yani. Mesela M M A eldiveni sekiz inç falan oluyor. sekiz galiba. sekiz inç oluyor.
Hı hı.
Sizinkiler on iki, on, on altı o şekil oluyor.
on iki. on altı ile on dört.
Ama sen sadece tut. Yani iyi kullandığın zaman bunu harbiden etkili oluyor yani. Sen de bir iste.
Ben de istiyorum da dişliğim yok, tırsıyorum.
Ah.
Ha bunu şöyle bunu bunu şöyle de kullanabilirsiniz.
<laughs> Bilmiyoruz abi.
Bu tamamıyla
Burnum mu kanıyor lan? İç kanama geçiriyor tabii şu an. Beynim.
bir de bunu asıldığını düşün adamın. Asılarak vurduğunu düşün. Aha, gel. Ha, bir de siz deneyin.
Abi onu denesen ona bir tane vursana. Bir şey olmaz dişine. Dişine bir şey olmuyor.
Hayır.
Ona mı vurayım?
Bana niye vursun oğlum ya?
Ha sen ona vursana. Bir tane vur. <laughs> Bir tane.
O yedi, yedi de.
Ben yedim zaten elmacık kemiğimi.
üç sene miydi? iki üç sene önce.
Oldu abi ya. Ama gerçek.
Aynen. Aha.
Şu hani mı?
Bir daha. Bir daha. Bunu şöyle yapalım.
Ben de geleyim.
Yok yok. Tutarım herhalde.
Benim buram niye ağrıyor şu an? <laughs> Onu anlamadım ben. Çeneme mi yedim, buram ağrıyor valla.
Buraya. Buraya.
Ha?
Aynı anda mı?
Bir daha. Çok kurabiye gibi yapıyorsun ya biraz.
Abi hiç estetik durmuyor. Çok çirkin vuruyor.
Hı hı. Çok rahat dur yani.
Abi hiç ilk
<laughs>
Duruyorsun ya.
defa ben böyle yumruk atıyorum. Böyle bir yumruk ilk defa görüyorum.
Ben sana hep vuruyorum ya, ben biliyorum.
Nasıl Muay Thai'cisin sen? Backfist. Backfist hiç mi vurmuyorsun sen?
Vallahi hiç vurmuyorum.
Ha?
Bunu
Onu tutma. Backfist vururken normalde kroşe vuruyorsun ya. Kroşeyi vurduğunu düşün. Düşün ama düştüğünü düşün buraya ve elini aşağı düşürme.
tamam.
Burada gene mekanizmayı kullanıyorsun.
Tamam. İndin kaçırdın mı?
Aynen.
İndin kaçırdın mı?
Zaten bu bir oyundur aslında yani. Oyun, pam, içeri giriyorsun böyle. Hı hı. Buraya atıyorsun. Yani altmış gibi yapıyorsun. Muhtemelen sol atıyor adam. Attığında içeri basıyorsun bunu.
Ha oldu biraz daha ya.
Güzel. Solu biraz daha uzat. Biraz daha içeri vur yani solu.
Ha.
Hı hı. Bir daha. Şimdi güzel oldu. Bir daha. Çok kasıyorsun kendini Tunç.
Abi çok zor bir hareket ama sen
Çok rahat ol ya.
Benim sen bir göstereyim ben, bırak abi göster.
gel bir çiko ben tutayım.
Tut.
<laughs> Aa, yine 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 yine.
Bunu rahat, hiç güce ihtiyacın yok yani.
Tamam abi.
Sadece bunda vurayım.
Tamam.
Güce ihtiyacın yok.
Tamam.
Yani bunu kolunla da vurabilirsin.
Ters. Ha.
Aha.
Tamam.
Yani sen <coughs> busun sen.
Tamam, anladım.
Hiç gerek yok. Dur, rahat bir şekildesin.
Tamam. Tamam.
Oha.
Aha.
İyiydi bu.
Çok rahat yani.
Tamam.
Kolu düşür hatta aşağı.
Tamam.
Çünkü bunu durduğun anda adamlar çekilecek senden. Ya da o da yükselecek, dövüşmeye başlayacak seninle. Düşür elini.
Ani çıkman lazım değil mi?
Düşür elini. Düşür.
Ha, tamam.
Kavga etmiyorsun. Hop bum. Gördün mü? Bir daha. Hı, düşür. Düşür. Dövüş düşünme. O, o anda bak.
Dedi ya, vücut dili adam rahat yani. Oradan çıkıyor.
Bir daha. Bir daha. Bir daha. Ya zaten yüzde yüz değil. Yüzde otuz, yüzde kırk. İkinci, üçüncü atak için sana zaman kazandıracak. Ama bunu net vurursan yüzde yüz biter.
Mesela bizim hatamız hani tak tak sen tek seferde yapabiliyorsun.
Dur bir dakika.
Biz tık ya tek
Bu mu?
Deneyebilir miyim?
sefer.
Bir deneyebilir miyim?
Bu. İlk önce bunu bir odakla beynine.
Ya ben yaparım ya.
Aha.
O kız çocuğu gibi değil yani.
Hiç alakası yok.
Bap bap.
Oldu değil mi?
Bap bap.
Babap mı?
Bap.
Ha tek.
Aha.
Tak tak değil. Benim yaptığım hata değil.
Tamam.
Tek ses yani.
Tamam.
Tek ses.
Bap. Biraz daha yakaladım. Şimdi. Ha, bu daha iyi. Bir daha.
Tek ses.
Dur.
<laughs> Ya Allah'ı sana vuracağım şimdi
Bir daha.
<laughs>
ha.
Bir daha.
Öğren bunları yani, şey yapma.
Bir daha.
Tamam hocam.
Kardeşlerin.
Ha, bu daha iyi. Bir daha. Şu var. Sol çok odaklısın. Sağ az odaklısın.
Valla.
Evet.
Sağdaki
Sol daha mı iyi çıkıyor?
Yani sol sol net oturuyor.
ayakta kalır.
Tamam mı? Ama sağ sıyırıp geçiyor.
Tamam, tam oturtayım.
Aha. Şimdi bu biraz daha infight vuruşu.
Aha.
Çünkü işin içinde backfist'le kroşe var.
Yandaki adam da olsun, içinde o da burada olduğunu düşünecek olsam.
Yani bunu zaten adama vuracaksan buralardan falan denemeyeceksin. Yani buraya girdiğinde konuşurken gibi pat içeriden vuracaksın bunu.
İçe içe.
Tamam.
Birinci hareketimiz bu.
Tamam.
Ben bundan çok çektim <laughs> yeter. İkinci hareket. Başka ne yaparsın?
Bir kişiye mi?
Kalabalık farz edelim. Genelde Türkiye'de kavga tek olmuyor. Ne o?
Tokat.
Tokat mı?
<laughs>
Hmm.
Tokat atacaksın.
Heh. Ya da şöyle yapalım.
Nasıl bir tokat ama?
Sen bir tokat at. Normal ama. Senden sadece normal bir tokat istiyorum. Yani tokat detayı verelim burada biraz.
Tamam.
Ben bir dönem Sayokan diye bir şey yaptım böyle. Bizim Türk buluşu bir spor. Savaşçının yolu, kanı falan filan öyle bir şey.
Mermer falan mezunu.
Orada tokatı öğrendim. Çok mantıklı bir vuruşu vardı. Sadece tokat at.
Kroşe gibi atarım.
Yani hayır, onu ben öğrettim.
Ya, bum. Ha nasıl?
Normalde tokatı nasıl atıyorlar?
Ha.
Doğru.
Heh.
Tamam.
<laughs> Aynen tabii.
Evet.
Sağ mı sol mu?
Elini en geniş hacminle tutuyorsun.
Abi ele baksana bir dakika yani bir şey diyorsun da en en gelişiyor. Abi şuna bak. Benim zaten <laughs> elim var. Ben adam bileğine bak, yakalayınca aradaki farka bak. Yani bu bundan yemek bir ayrı bir şey.
Abi.
Hani şimdi neyse anladınız siz benim duygularımı.
<laughs> Hayır haklı ama.
Duygularım darmadağın, anlayamaz. Şimdi bu back fist'i
Hayır haklı yani. Kız çocuğu gibi kalıyor
bak bu
Parmağa bak, hayır bir şeyi parmağa göstereceğim bak.
bizim önümüzde.
Görüyor musun? <laughs> İki, benim iki parmağım bir parmağı yani, sorun burada.
bipleyebiliyor musun sen? Evet. Ha, düşman <laughs> diyorlar bazen.
<laughs>
<laughs>
Mesafen yine yüz yüze mesafede.
Aha. Bunu gene aynı şekilde şey yapabiliyorsun yani e, içeride de infight'ta da vurabilirsin. Mesafe alıp mesafede de vurabilirsin. Bunu vururken tokatta biraz daha yukarıdan gönderiyorlar tokatı. Yani sen tokatı yediğinde buradan değil, tokatı sana buradan gönderiyor adam.
Öl.
Tamam mı?
Aha.
Biraz elense karışık, kulağa yakın, çeneye yakın vuruyor bunu.
He.
Aha.
Peki e, darbe şeyinde bu e, patlatma olur mu?
Kesin.
Öyle mi?
Kesin. Duyum kaybı olur yani.
Duyum kaybı. Ha.
Olur. Yüzde yüz.
Sen dikkat et.
Ben.
Yani zarı patlatabilirsin. O yüzden kulağa vurmuyorsun.
Enseye doğru değil mi? Biraz daha elma e, ne
Biraz daha enseye vurursan.
En az
ne kemiği ne orası böyle?
Yo yo. Oma doğru falan da değil. Beyincik de değil yani.
Ne?
Ense.
Enseye doğru.
Damar, damarların geçtiği yer yani.
bayıltma yöne.
Bayılsın diye.
Aha, sık dişini.
Vicdanlı.
Korkma, sık dişini. Sadece dişini sık. Buralarını değil. Dişini sık. Ha. Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Benim kulakta sarı.
Bu, burada. Dişini sık. Heh, gel şimdi. Şimdi tokat.
Daha çok çınlamaya başladı.
Hayır. Dişini sıkıyor, boynunu sıkıyor.
Tokatı göstereyim.
Dişini sıkıyor, kulağını sıkıyor.
Abi korkuyorum ne bileyim ben.
Korkma, biraz delikanlı ol ya.
Delikanlı gel sen gel.
<laughs> Yok ya, ne demek.
Tamam, şimdi tokat.
Çene, çene hizasında.
Hı hı. Yani bunu biraz daha yukarıdan gönderiyor.
Bundan mesela kavga esnasında senin duruşun nasıl burada?
Omuz
Anın çıkışında. Onu... Normal.
sağ geride.
Aynı.
Sağ geride kroşe vurur gibi yani.
Ha, aynı kroşe gibi.
Tamam.
Kroşe vurur gibi ama bundaki farklılık yani el bir hilal çiziyor tokatı vururken. Yani buradan çıkıp buradan aşağı iniyor.
Tamam.
Biraz omuzuna dikkat et.
Tamam.
Aha.
Çıkabilir.
Kaçırdım ben.
Hı hı. Korkuyorsun. Gel. Lapayı tutmaya kork. Şu. Hı hı.
Ben şunu da tutayım dedim.
Hı hı.
<laughs>
Bu. Yani biraz daha yukarıdan indirerek.
Bir daha yapar mısın bir dakika?
Abi ben itme
Yok.
Hı hı.
şey, tokata karşı.
Bu.
Çeneyi bir tane vurabilir miyim ben?
Vurabilirsin tabii.
Bak şimdi buradan hilal gibi, değil mi?
Hı hı.
İndiriyorum böyle şey gibi.
Evet. Bir daha.
Tokatlamaya alış.
Bir daha.
Ama bileğe dikkat etmek lazım burada. İnce bir ayrıntı vermek istiyorum. Bir dakika. Bilek bürkülünce çok kötü oluyor. Yemin ederim bak acıdı. <laughs> Bileğim bürküldü. Çok sert tuttun sen de.
Ne alakası adam yani normal surat gibi tuttum.
Hı hı.
Bileğim böyle oldu ama benim. Ne yapmam lazım onun için?
O senin sorunun.
<laughs> Ama karşı taraf da
<laughs> Benim.
Yumruk, yumruk atarken bileğini kontrol ediyorsun.
bitti ama.
Doğru mu?
Evet. Evet.
Yani tam temasta sıkıyorsun.
Sen bir vursana.
Bunda da aynısını yapıyorsun.
Ya ben de sakat.
Of. İyi vurdu. Çok güzel. Sen de vur abi.
Hı hı.
Bitirdi değil mi? Senin ikinci vuruşun bu diyorsun.
Kesin.
Yani genelde bizim Türk milleti biraz tokatı tercih ediyor ya.
Aha.
Böyle tokat vurayım vesaire falan. Hani vuracaksan bu geçerli oluyor. Yatırır yani adam.
Vur, vurdun mu tokadı böyle <laughs> vuracaksın diyorsun.
Yatırır.
Yat.
Yatırır adamı.
Güzel. Bu bak aydınlanma geldi. Son soru. Üçüncü hareket ve bitirici bir hareket.
Ya biz her şeyden önce bak şöyle bir şey söyleyelim de. Ben yorumlarda okuyorum bazen. Biz bunu tamamıyla gidin birine uygulayın değil, kendinizi savunun amaçlı gösteriyoruz. Yani çünkü bizi katil ilan eden de var.
Ha, salaklar bana
Serseri ilan eden de var. Saçma sapan böyle yorumlar da var da bizim gösterdiklerimiz tamamıyla kendini koruma amaçlı. Gidip birine zarar verme ya da bunu dene falan demiyoruz. Çünkü var genç böyle on beş, on dört on beş yaşında çocuklar var. Ve cidden yazıp abi ben bunu denedim, şöyle oldu böyle oldu diyenler var. Yapmayın, denemeyin. Sadece kendinizi koruyun. Bu kadar. Onu söyle. Sonra yanlış anlaşılıyorsun.
şey diyenler var. Abi denedim şu an hastanedeyim teşekkür ediyorum <laughs> diyenler var.
Aynen öyle.
<laughs> Dalga geçiyorlar biraz da. Ya biraz saçma sapan yorumlar oluyor. Doğru söylüyorsun hocam.
Hı.
İşte e, burada Umut Hoca burada bahsettiği gibi amacı kimseye gidip zarar vermek değil ki zaten e, kendisi bir eğitmen. E, bir akademisi var orada, öğrencileri var. Ama biz biraz eğlence olsun, biraz da sizlere katkımız olsun diye sokakta uygulayabileceğiniz teknikleri göstermeye çalışıyoruz. Buradaki alt parantezi çiziyoruz.
Oksijen M M A, Oksijen Republic, lütfen o reklamı geç ki.
İstanbul'da kendisini ziyaret edebilirsiniz.
Aha.
Özel ders soruyorlar abi sürekli seninle ilgili. Gelip kendisinden özel dersler alabilirsiniz.
Yazıyorlar zaten, cevap veriyorum ben ya. Yani vermediğim yoktur hemen hemen.
Tamam. İyi güzel.
Yani saçmalamadıktan sonra bazı arkadaşlar şey yapıyoruz. Hatta iki üç tane falan şey şimdi kamp için gelecekler. Çünkü bizim orası tam bir şey oldu böyle, akademi oldu. Eğitim alanı gibi bir şey oldu orada.
Kışın biz de gelelim abi ya.
Geleceğiz.
Kesinlikle bekliyoruz ya.
Vallahi.
Aslında şu var. Aslında sanki konu bitmiş.
Konu bitmişti ama abi sen çok irisin işte.
Bağlamışız gibi.
Allah'ını sevdiğim. Biz onu nasıl yapacağız ya? Yani bir de yani çok zor abi ya.
Oluyor işte, gayet güzel oldu.
Oluyor, yaptın.
Allah çok gaza geldim. <laughs> Allah kafa.
Oluyor, yaptın yani.
Marmaris'te böyle bir vurdum çocuğa. Çekme sakın.
<laughs> Arkadaşlar.
Anlat anlat.
Marmaris'te bir vurdum çocuğa. Bir tanesine. Ee, çocuğun dişleri ağzına düşmüş yani. Düşün.
Doğrudur. Tahmin edebiliyorum o basıncı.
O yüzden hani bunu öğretelim mi öğretmeyelim mi kafası var şu anda bende. Tamam, o zaman biz bunu bunu göstermeyelim. Ya da bunu sen araya bir yere koy. Ama bizim şeyimiz değil, tercihimiz olmadı bu.
Denemeyin abi. Kullanmayın.
Bunu
Bu
Ya bunu anlatıyorsun zaten
göstermek istemedik.
Malezya'nın o ka- kafa vuruşu
arkadaşlar, bu hareketi yani gösteriyor, göstermek istiyorum.
Hangi? Sadece bunu o zaman ufak verelim not şey gibi böyle.
Verelim abi ya, gençler öğrensin.
Tamam. Bunda da gene iyi açı yakalamanız lazım ama kesinlikle temas lazım.
Şimdi burada bu kadar açıyı adam bırakmaz bir kere. Burada bir barışma aşamasına gelmişsin. Ya da bazen ya oğlum yapmayın gelin falan gibi.
Barışma değil. Bak barışma değil. Şöyle düşün bunu.
hadi işinize gidin. Yolunuza bakın kardeşim. Hadi devam edin artık.
Ya da şöyle düşün. Senaryoyu böyle yapalım. Tam tamam dedik. Bir tanesi vurdu sana.
Ha. Asıl kahpelik ondan geliyor.
Tamam dedik yani. Ha.
Daha iyi.
Öyle diyelim biz. Bunu o yaptı diyelim.
Evet.
Tamam mı?
<laughs> Eyvah, eldivene yetişiyor.
<laughs>
Aha. Heyecan var değil mi?
O zaman <laughs> Allah heyecanlandı.
<laughs>
O zaman kahpeliği ben yapayım. Vuran ben olayım.
<laughs>
Kardeş çek elini. Kardeş şu elini. <laughs> Yemeyelim seni. Ya dişli bu Adil de çıkart dişli. Bir şey olmaz ha, vurmayacak o kadar
Dökülmesin abi.
Wow. Harbi yaşıyorsunuz ya.
vicdansız değil ya. Abi korkuyoruz ya.
Olayı çok fazla yaşıyorsunuz ya.
Ne? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi sinirden vuracağım şimdi bir tane kaçıracağım.
Şimdi şeye çalışıyorum ben artık. Hani beni öyle bir yaptınız ki götüm kalktı.
Göt kalkma değil ya, götümüz atıyor abi.
Artık şey yapıyorum ben.
Hayır vallahi hani aynen aynen.
Düşünceyle düşüreceğim sizi. Var ya böyle yapıyor ya.
<laughs> Takla atanlar var.
<laughs> O kafaya gelmeye başladım şimdi artık.
Fake master.
Şimdi olay başladı dediğim gibi olayı bağlamaya çalıştı ve ben o anda bir tane ittim seni.
Olay
İtmeye çalıştım kolumla. Tunç abi kahpelik yaptı, vurdu.
<laughs> Kahpelik benim işim.
bu kadar mısın sen?
Aynen abi, seviyorum kahpeliği.
Bunu çok yavaş göstereceğim zaten.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
O zaman ben de yavaş vuruyorum. Çek elini kardeş.
Vurdu.
Çek şu elini. <laughs> Dedi ve ve hayatın hatası.
Dedi. Bum bum. Kafa.
Kafayla bitirelim diyorsun. Bunu bir hızlandırılmış versiyonu yapar mısın?
Aha.
Gel.
Ben hiç vurmayayım abi. Çünkü yani normal vurur gibi yapıyor. <laughs>
Abi hızlandırılmış versiyon abi. Bu nasıl işe yarıyor onu merak ediyorum.
Tabii böyle durur. Biraz daha önde durur. Biraz daha yanda durur. Onu bilemem. Ama aha.
Aa, bu açıdaysa ben bunu yaparım diyorsun.
Bu adamla video çok zor ya.
Güzel.
Tamam.
Abi suratı gelse çok fena olur ya. Harbiden.
Abi surat değil, elmacık kemiğin.
Ciddi basınç var zaten ya.
Boom boom.
Düşünsene vücudun her noktası gidiyor yani. İşin içinde.
Şey de çok güzeldi. Yani buradan adama girdin.
Bütün vücudunla gidiyor.
Bom. Bunlar da çok önemli.
Hayır zaten vücutla aynı hepsini şey yapıyor. Hep sanki bom bom. Abi kafada.
Ya mesela yumruğu salladın ya adama.
Ha.
Şey olmadı. Zan diye içeri girebiliyorsun yani. Değmiyor.
Söyledi ya, attın dirseği, dirsek mesafesinde bir geri kafa atıyor.
Dirty fight dövüşen boksörler olur ya. Onlar bu işi çok iyi bilirler böyle. Eski yapar gibi girer böyle.
Ha.
Bum diye çıkıyor böyle.
Aynen.
Kroşeyle karışık çıkıyor onun. Mesela Holyfield'ın var ya Tyson attığı kafa. Normalde aslında o kroşe atıyormuş gibi Tyson ondan o kulağı ısırıyor. Hırsını alamıyor çünkü adam. Bir türlü bir şey yapamıyor. Hep kafayla oyunu bozuyor Holyfield. Orada kulağını.
O adam da çok iyi dövüşüyordu ama ya.
Gerek yoktu ya.
Kulağını ısırmaya mı?
Kafa atmaya.
Hayır canım, kulağı normal ısırmaz.
Ha.
Adama kafa atmış.
O agresiflikteki bir adam ısırır yani o kulağı.
Yani.
Bir şey yapamıyor çünkü. İçeri girdiğinde, her girdiğinde kafa atıyor buna. Kafasıyla düşünsene bak, kafayla burada geziyor sana.
İğrenç bir duygu.
Düşünsene bak, adam kafayı dayıyor senin suratına.
Harbiden iyi.
Sürekli suratına şey e, kafayı suratına sürtüyor senin. Bunu bunu pek tercih etmesinler.
Bu bunu arkadaşlar siz denemeyin.
Akıllarına yazsınlar.
Hani normalde evde denemeyin diyoruz ya. Siz bunu denemeyin <laughs> bence. Çok çok zor durumda kaldın. Benim anam ağlayacaksın, onun anası ağlasın diyorsan denemeye değer.
Anaları.
Okey.
<laughs>
Umarım videomuzu beğendiniz. Umut Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Tunç abi de aynı şekilde.
Eline sağlık. Biz hocamıza teşekkür ediyoruz.
Bu buna benzer daha çok video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olarak videomuza like atmayı unutmayınız. Yoksa Umut Hoca'yı sizin yanınıza gönderirim. <laughs> Teşekkürler hocam.
Geliyorum.
Lapa ister misin abi?